Emeklinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
AK Parti Ar-Ge ve Eğitim Başkanı Mustafa Şen, emeklilere yönelik dikkat çeken bir açıklama yaptı. Şen, mevcut maaşların emekliler için yetersiz kaldığını açıkça dile getirdi. Türkiye'de açlık sınırının yirmi altı yirmi yedi bin lira, yoksulluk sınırının ise seksen bin liraya dayandığını hatırlatarak, ortalama emekli maaşının on yedi bin lira seviyesinde olduğuna dikkat çekti. Bu tabloya işaret eden Şen, emekli maaşlarını artıracağız sözleriyle hükümetin bu konuda bir adım atacağını duyurdu. Ancak artışın hemen gerçekleşmeyeceğini de özellikle vurguladı. Şen'e göre Türkiye'nin içinde bulunduğu savaş atmosferi, güvenlik için yapılan yüksek harcamalar ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle maaşlarda iyileşme için biraz daha zamana ihtiyaç var. Ekonominin kademeli olarak toparlanacağını, enflasyonun düşüş trendini sürdüreceğini belirten Şen, iki bin yirmi sekiz seçimlerine gelindiğinde emeklilerin çok daha güçlü bir tabloyla karşılaşacağını söyledi. Bu açıklama, milyonlarca emekli için umut verici bir mesaj olarak değerlendirilse de, zamların hemen hayata geçmeyecek olması eleştirileri de beraberinde getirdi. Sosyal medya üzerinde emekli bir vatandaşın verdiği röportajda, emekli maaşı üzerinden ifadesini belirtti. Ancak emekli vatandaşlar tarafından büyük eleştirilerde bulunuldu.
Emeklilik maaşım ben alıyorum. Allah bin bin bereket versin. Yetiyor da yetmiyor diyene ben inanmıyorum. Bir kere bunu inanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Güzel yetiyor. Ama bazı insanlar var böyle namkör insanlar var. Yok değil bak. Ama yayınlayacağınız bu işi. Ha.
Bu yorumlar için siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Emekliye sekiz bin yetmiş yedi Türk Lirası seyyanen zam davasında önemli bir gelişme yaşandı. S G K, davaya ilişkin ilk savunmasını mahkemeye sundu. Savunmada dikkat çeken noktalar şöyle. Süresinde açılmadığı gerekçesiyle davanın usulen reddi talep edildi. Seyyanen zamma ilişkin faiz ödemesinin mevzuatta yer almadığı belirtilerek bu talep de reddedildi. Ancak S G K aynı zamanda teknik birimlerden henüz kesin görüş alınamadığını, bu nedenle ek savunma yapmak istediklerini de mahkemeye bildirdi. Burada ortaya çıkan tablo bir çelişkiyi işaret ediyor. Hem davanın reddini talep ediyorlar, hem de ek savunma için süre istiyorlar. Hatırlatalım, bu dava eski Yargıtay üyesi Seyfettin Çilesiz tarafından açılmıştı. Çilesiz, iki bin yirmi üç yılında sadece memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zammın memur emeklilerine de ödenmesini talep ediyor. Üstelik bu miktarın güncel tutarıyla, yani on altı bin yirmi bin Türk Lirası aralığında ve faiziyle birlikte ödenmesi gerektiğini savunuyor. Sağ gösteren el, eğer dava Anayasa Mahkemesi'ne taşınırsa, bu konu emekliler açısından bir ilk olabilir. Çünkü daha önce Ankara dokuzuncu İdare Mahkemesi benzer bir davayı reddetmişti. O süreçte avukatlar davayı Anayasa Mahkemesi ve hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götüreceklerini açıklamışlardı. Bu yüzden bu davanın sonucu sadece memur emeklilerini değil, diğer emeklileri de ilgilendirebilir. Çünkü olası bir eşitlik ilkesi kararı tüm emeklilere yansıyabilir. Son olarak şunu belirtelim. Seyyanen zam konusu sadece bir dava meselesi değil, aynı zamanda siyasette de geniş yankı uyandırıyor.
Emeklilerin sosyal medya kampanyaları ve kamuoyu baskısı arttıkça bu mesele siyaset sahnesinde daha fazla konuşuluyor. C H P tarafından geçtiğimiz aylarda en düşük emekli maaşının en az asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini savunmuştu.
En düşük asgari ücret düzeyine çıkarılması gereğini savunuyoruz.
Emekli maaşının da otuz bin iki yüz elli dört Türk lirası olması gerektiğini söyledi.
Ve işçi emeklisi için kanun teklifimiz bunu içeriyor. Memur emeklileri için de seyyanen zam içeriyor. Refah payları hesaplandığında otuz bin iki yüz elli dört lira olması gerekiyor asgari ücretin ve buna yönelik kanun teklifimiz var.
Fakat geçtiğimiz günlerde iktidar tarafından orta vadeli plana göre Ocak ayında yüzde on nokta on dörtlük bir artış olması gerektiğini söylediler. Bu artışla en düşük emekli aylığı ise on sekiz bin beş yüz doksan üç liraya çıkacak. Peki sizce emekli maaşı hangi düzeyde olmalı? otuz bin iki yüz elli dört lira mı? on sekiz bin beş yüz doksan üç lira mı?